İşte altmış senedir devam eden bu süreçlerde dedi ki, yani işte Crans-Montana, ondan önce Annan planı, ondan önce falan falan falan, D K R belgeleri, yani saymakla saymakla usanacağımız süreçlerin tümünde bu Kıbrıs Türk halkı hep bu adada bir anlaşma olsun ve e, bu eşitliğimiz kabul edilsin ve gelecek nesiller artık bu sorunlarla büyümesin diye hep e, anlaşmadan taraf oldu.
Neler neler. Evet. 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 Evet.
Hep Rum tarafı bu Birleşmiş Milletler'in ve e, uluslararası e, konjonktürün de etkisiyle hep hayır dedi.
Yan çizdi. Konjonktürün.
E şimdi ortaya biz yeni bir siyaset koyduk. Kimik biz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçilmiş Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar. Bu devleti kuran Ulusal Birlik Partisi ki Başbakanlığı elinde tutan parti.
Hı hı. Doğru.
Onun yanında e, iktidar e, ortağı Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi. Yani ülkede çoğunluğu e, temsil eden partiler de Sayın e, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ortaya koyduğu eşit egemenlik ve eşit uluslararası statünün kabul edilmesiyle müzakerelerin ancak e, başlayabileceği konusu net.
Hı hı. Başlayabileceği. Doğru.